Hepiniz merhaba arkadaşlar, ben İsmail, yepyeni PUBG Mobile Lite videosu karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Videoya geçmeden önce bu videoya bir like atmayı, kanalıma değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bu sizin bana vereceğiniz en büyük destek olur. Bugün sizlerle yeni gelecek olan güncellemede neler geldi, neler gelecek, neler gelme ihtimali var. Bir de söylenti var Miramar haritası gelecek diye. Onu da söyleyeceğim. Bir de bu güncelleme 2000 beta sürümünde en son güncelleme yapıldıktan sonra 2023 yazılıyor. O da muhtemelen 2023 yazıldığı için yani gelecek 2003 yılında ilk ayında gelebilir bu güncelleme. Geçmiş gizli sandık kuponu da yani kupon kullanmak için sandık da o güncelleme geldikten sonra gelecektir muhtemelen. Ben öyle bir düşünüyorum. Bakalım neler olacak bilmiyoruz. Miramar haritası da gelecek diye bir söylenti var ama muhtemelen bu böyle bir söylenti, gelecek diye bir net bir şey yok. Gelebilir, gelmeyebilir. Çünkü böyle hızlı aç kapa yaptığımız zaman burada da zaten ona bir şey, benzer bir şey görseniyor daha doğrusu desek. Bu yani beta en son güncellemede Win 94 keskin nişancı silahı geldi. Nerede göstereyim? Envanterde göstereyim buradan. Keskin nişancı. AVM altında Win 94 silah geliyor beta sürümünde. O silah geldiği için o silah da genelde Miramar haritası silahı. O yüzden çoğu söylenti bu yüzden yani Miramar haritası da gelecek diye. Bu yani net bir bilgi yok. Gelebilir, gelmeyebilir. Bunu söyleyeyim dedi. Bir de şu silah bir de göstereyim şu ekran kaydı, otomatik keskin nişancı şu Siller deseni var. Yani silahı da deseni ne diyorum. Bu altın sarısı ormanda nadiren bulunuyor sanırım ya da şu an ben bulamadım. Eskiden bir defa mı buldum mu ya bulmadım, gördüm mü hatırlamıyorum ama çok nadiren bulunuyor biliyorum ben bu silah. Varenge haritasında bu silah tekrar bu silah geliyor. Yani beta sürümünde böyle gösteriyor. Şu hafif ben UMP'yi alayım elime. Yani beta sürümünde bu klasik modda artık bulunuyor, yani geliyor da daha doğrusu desek. Silahı sanki daha önce ben kullanmadım veya kullandıysam hatırlamıyorum. Uzun yıl önceydi o. Bilmiyorum siz kullandınız mı, altı sarısında buldunuz mu? Bulan belki vardır. Bu başka bir şey var mı? Bir düşünelim. Başka bir şey yoktu. Yani bir daha aklımdan çıktı mı çıkmadı mı diye düşünüyorum. Yoktu. Şimdilik bu güncelleme bu kadar. Ama söylediğim gibi 2023 yılının ilk ayında gelebilir bu güncelleme. Yani daha doğrusu o zaman gelecek çünkü beta sürümü de 2023 yazıyor üstünde. Başka bir şey yok. Umarım bu video size beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi görüşürüz. Bay bay.